Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gaye Yılmaz. Bölümüm matematik. Bugün sizlerle birlikte e, Canva ile e, animasyon hazırlamayı sunacağım. E, öncelikle kendimiz bir tane konu belirliyoruz. Benim konum EBEBEKOK. Kazanımım tam sayılarda EBEBEKOK ile ilgili uygulamalar yapar. Sınıf düzeyimde dokuzuncu sınıf. Arkadaşlar öncelikle Google arama motoruna Canva yazarak aratıyoruz. Sonra e, bu sayfada e, Canva uygulaması sitesine giriş yapıyoruz. Kendi sitesine giriş yapıyoruz. Canva uygulamasına girdikten sonra sol aşağı kısımdaki tasarlamaya başla kısmına tıklıyoruz. Sonra tasarlamaya başla dedikten sonra ana sayfadaki arama kısmına istediğimiz etkinliği yazıyoruz. Biz animasyon hazırlıyorduk. Bu şekilde animasyon oluşturma yazıyoruz. Bu şekilde karşımıza farklı şeyler de çıkıyor. E, arama yerinde e, animasyon e, sadece böyle sunumlar, e, yani sunum şeklinde, video şeklinde animasyonlar da çıkıyor. Siz hangisini yapacaksanız onu seçebilirsiniz. Bu şekilde istediğimiz etkinliği yazdıktan sonra bu şekilde arkadaşlar karşımıza bir sürü şablonlar çıkıyor. Bu şablonlardan herhangi birini seçip etkinliğimizi tasarlayabiliriz. Ee, bu şekilde e, ben herhangi bir tanesini seçtim. Bu şekilde seçtikten sonra bu şablonu özelleştirin kısmı var. Burayı tıklıyoruz ve şablonumuzu özelleştirmeye başlıyoruz. Bu şekilde etkinliği oluşturmaya başlayınca animasyon hazırladığımız için alt kısımdaki sayfaları seçtiğimiz konuyla ilgili bilgilerimizi ekliyoruz. Bakın arkadaşlar şu alt kısımda animasyonumuza ekleyeceğimiz şeyler oluyor. Bu hazır bir şablon olduğu için bu kısımlarda e, ne hangi bilgileri ekliyorsak, ben benim konum EBEBEKOK'tu. Onunla alakalı bilgileri ekliyoruz. Ee, bu şekilde zaten e, sayfa şeyleri belli. Sayfaları ekliyoruz. Bilgilerimizi tamamlıyoruz. Etkinliğimizi düzenlerken süresini istediğimiz gibi belirleyebiliriz arkadaşlar. Şu kısımda süreyi düzenle kısmı var. Bu süreyi düzenleme kısmına tıkladığınız zaman süreyi istediğiniz gibi uzatabilir, kısaltabilirsiniz. Size kalmış. Sonra arkadaşlar animasyon kısmına videonun geçişini istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Şurada animasyon kısmı var arkadaşlar. Animasyonu seçtiğimiz zaman bu şekilde karşımıza e, çeşit çeşit video geçişleri var. Bu geçişler bir sonraki sayfaya geçiş nasıl olsun onu belirliyorsunuz. Ya buradan e, basit, şık, eğlenceli, disco gibi tarzı şeyleri seçip geçişini e, tasarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Etkinliğimizi bitirdikten sonra paylaş kısmından etkinliğimizi bilgisayarımıza indirebiliriz. Bu kadar arkadaşlar. Bu uygulama daha önceki videolarımda da söylediğim gibi ben bu uygulamayı çok seviyorum. Genel olarak da bütün etkinliklerimi bu uygulama üzerinden yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar tek e, dezavantajı bu uygulamanın birazcık zor ve karışık olması. Ben artık hani alıştım yani hani sürekli bütün etkinliklerimi bu uygulama üzerinden yaptığım için şu an bana birazcık daha eğlenceli ve daha güzel geliyor. Şimdi arkadaşlar bu anlattıklarımızı bir de sizinle birlikte yapalım. Bu şekilde Google'a gidiyoruz. Bu şekilde Canva Canva yazıyoruz. Bu şekilde ücretsiz Canva seçiyoruz. Tasarlamaya başla diyoruz. Tasarlamaya başla dedikten sonra e, buraya arama kısmına istediğimiz etkinliğimizi yazıyoruz. Biz ne yapıyorduk? Animasyon hazırlıyorduk. Animasyon animasyon oluşturma yazıyoruz bu şekilde. Aratıyoruz. Bu şekilde karşımıza arkadaşlar bir sürü animasyon çıkıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle hemen herhangi birini seçelim. Nasıl olduğunu anlatayım size hemen. Herhangi birini seçtik. Şuradan şablonu özelleştirin dedik. Birazcık geç geliyor arkadaşlar, o yüzden bekliyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle hareketli oluyor animasyon kısmında. Bu şekilde arkadaşlar sayfayı çoğaltabiliyoruz. Bu şekilde. Şuradan sayfayı çoğalt diyoruz. İstediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Bu şekilde hareket kısmı yazıyor. Bu yazıların üstüne bu yazıları değiştirip istediğimizi yazabiliriz, silebiliriz. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan şuradan da sayfaya ekleyip arttırabiliriz. Yani bilgilerimizi buraya yazabiliriz. Sonra dediğim gibi buradan sayfa e, süremizi Süremizi istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Şuradan ee, biraz önce e, animasyon da yazıyor. Bazen bazen de nefes de yazabilir. Yani e, o farklılık gösterebilir. Bu şey e, istediğimiz, seçtiğimiz şablonlardan farklı oluyor herhalde. O yüzden. Burada dediğim gibi şu animasyonun geçişlerini ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz burayı. Burada sonra bu bitirdikten sonra arkadaşlar şurada paylaş kısmından paylaşarak bilgisayarınızı hemen indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bunu hani böyle size birazcık anlattım nasıl olduğunu. Kendim daha önceden bir tane yapmıştım. Onu size hemen göstereyim. Şurada bir tane hemen yapmıştım ben. Şu hemen seçelim. Göstereyim şimdi size hemen nasıl olduğunu. Kendim daha önceden yapmıştım. Onu da izleteyim. Bu şekilde arkadaşlar animasyon şeklinde böyle geçişleri. Ben soru eklemiştim ebebek ile alakalı. Soru ekleyebilirsiniz. E, konu anlatımı ekleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.